Öncelikle merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda biliyorsunuz Bursa'da evet olsun, Trabzon'da olsun yangınlar var. Tüm milletimize Allah kolaylık versin diyorum. Evde de yanan var. Arkadaşlar çok hayvanlar var, insanlar var. Ağaçlar yanıyor, insanlar yanıyor, insanlar evlere gidiyor. Hayvanlar desek hep bir yangın içinde. Vallahi Allah kolaylık versin. Rabbim bir yağmur yağdırsın da şu yangınlarımıza son verilsin. Bunları yapan kimse artık yakalansın, cezasını çeksin arkadaşlar. Allah Rabbim kolaylık versin. Tüm milletimize amin. Abi havalar çok sıcak gerçekten. Sağa sola çöp atmayalım lütfen. Arkadaşlar. Sağa solumuzu pisletmeyelim. Cam açsak bile havalar çok sıcak olduğu için ormanlarda cam yansımasından bile hava yanabiliyor. Diyeceklerim bu kadar. Herkese Allah kolaylık versin Rabbim. Yangından yanan ekipmanlarımıza da itfaiyecimize Allah kolaylık versin diyorum. Herkese geçmiş olsun. Türkiye.